Herkese merhaba arkadaşlar, öncelikle son dakika kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere, şu anki piyasada, altmış bin T L'ye alınabilecek, en konforlu, en güvenli ve en tutulan dört sedan modeli anlatmaktayız. Siz de lütfen destek için, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese saygılar ve sevgiler. Birinci aracımız, Renault Megane iki'dir. Megane iki'ler, iki bin üç yılında, üretime başladığından beri, günümüzde tutulan ve sahibine, güzel bir sürüş keyfi veren bir araçtır. Bu araç, üç motor seçeneğiyle, karşımıza çıkmaktadır. bir nokta dört benzin, bir nokta altı benzin ve bir nokta beş dizel seçenekleri vardır. En çok tutulan ise, bir nokta beş dizel ve bir nokta altı benzinli motor seçenekleridir. Araçta, manuel ve otomatik vites seçenekleri vardır. Aracın dış tasarımı, güzel bir sedan modeli ve harika bir süspansiyon yapısına sahiptir. Bu da sürücüye harika bir sürüş keyfi yaşatmaktadır. Megane ikiler, çoğu Renault modelinde olduğu gibi, yerden yüksek bir yapıya sahiptir. Yumuşak süspansiyonları ile, bu yükseklik birleşince, oldukça konforlu, iç mekanı oldukça geniş olmakla sevdiğim bir kokpit dizaynı var. Vitesleri yumuşaktır, ama vites yolları biraz uzundur, arka diz mesafesi oldukça iyidir, bagajı ise gerçekten büyüktür. En boş modelinde bile, ön iki cam otomatik, Isofix, altı hava yastığı, klima, A B S, hidrolik direksiyon vardır. Full modellerinde ise yok yok diyeceğiniz kadar doludur, cam tavana kadar bile var ve ayrıca aksesuar seven arkadaşlar için, harika bir araçtır. İyi bir aksesuarla, çok yakışıklı ve karizma bir araca sahip olabilirsiniz. Yedek parçadan ve usta konusunda, sıkıntı yaşamazsınız. Olumsuz yönlerine gelirsek, şanssız biri iseniz elektronik arıza yaşamanız, bir Japon'a göre çok yüksektir. Ayrıca benzinli olanlarında, bobin arızası çok yaygındır. Onu da Valeo marka bobinler takarak çözersiniz, ama yine de keyifle süreceğiniz bir araçtır ve sahibini üzmez ve yolda kolay kolay bırak. Evet arkadaşlar, ikinci aracımız Peugeot dört yüz yedi'dir. Peugeot dört yüz yedi'ler sedan modelin gerçekten makam arabası havasında olan karizmatik bir araçtır. Peugeot dört yüz yedi, iki bin dört ve iki bin on yılları arasında üretilen orta sınıf otomobilidir. iki bin on yılında, altı yüz yedi ile birlikte yerini Peugeot beş yüz sekiz almıştır, ama hala beş yüz sekizden fazla tutulmaktadır diyebiliriz. Peugeot dört yüz yedi, Premium Edition bir nokta altı H D I, yakıt ekonomisinin yanı sıra zengin donanımıyla da dikkat çekiyor. Peugeot'un orta üst segmentteki oyuncusu dört yüz yedi, yeni bir donanım seviyesiyle güncelliğini korumaya devam ediyor. dört yüz yedi modelinin ikinci özel seri versiyonu olan Premium Edition, teknoloji, konfor, güvenlik ve estetik açıdan dört yüz yediye pek çok ek özellik kazandırıyor. Executive bir nokta altı H D I versiyonu üzerine geliştirilen bu versiyonda ekstradan deri döşeme, ısıtmalı ön koltuklar, sunroof, xenon farlar ve far yıkama sistemi, Bluetooth telefon kiti, alarm ve süper kilitleme özellikleri yer alıyor.
İç mekanda, renk uyumu açısından, bej ve koyu gri deri döşeme seçenekleri sunuluyor. Seçkin ön yüzü, krom süslemeler ile kaplanmış hava giriş ızgarası ile dört yüz yedi Premium Edition diğer modellerden ayrılıyor. bir nokta altı H D I yüz on beygir gücündeki dizel motor, düşük yakıt tüketimi ve yeterli performansı ile, sürüş keyfine katkıda bulunuyor. Güvenliğe de önem verilen, dört yüz yedi Premium Edition'da, darbenin şiddetine göre, kademeli olarak şişen ön hava yastıklarından başka, ön yan, perde ve sürücü diz hava yastıklarından oluşan yedi hava yastığı bulunuyor. Otomobil, önden ağzını açmış, bir köpek balığı gibi görünüyor. Peugeot'un tasarımcıları, keskin hatlar ile, ışık gölge oyunları yaratmışlar. Uzun kaput ve kompakt ölçülerdeki kuyruk tasarımı, aynı zamanda aracın dinamik dengesini de sağlıyor. dört yüz yedi, dört metre altmış yedi santimetre uzunluğa sahip. Bu sayede, sürücü ve yolcular, konforlu ve rahat bir yolculuk yapabiliyorlar. Camların büyüklüğü, ferah bir iç mekan ve görüş kolaylığı sağlıyor. dört yüz altmış sekiz litrelik bagaj hacmine sahip dört yüz yedinin arka koltukları katlandığında bu hacim daha da büyüyor. Evet arkadaşlar, Peugeot dört yüz yedi, çok dolu bir araba, yakıt konusunda cebinizi oldukça düşünür ve keyifle sürebileceğiniz bir sedan modelidir. Olumsuz yanlarına gelirsek, aracın altı çok alçak ama asfalttan çıkmıyorum diyorsanız bu size avantajdır. Bir de yedek parça bulma konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kronik arıza olarak, konsoldaki ekranlar kararma yapıyor. iki bin altı veya iki bin yediden sonra bu sorun çözüldü. Bir de, araca sakın ucuz xenon takmayın, silecek beyni yanıyor. Bir diğer aracımız ve en sevdiğim araç diyebilirim, efsane sedan Volvo S altmış'tır. Volvo S altmış'ın ilk üretimi iki bin bir yılında üretime başlanmıştır. iki bin bir yılında, Paris Otomobil Fuarı'nda, Volvo'nun yeni nesil spor sedanı olarak tanıtılmıştır. S altmış'ın üretilmesiyle, B M W üç serisi ve Mercedes-Benz C serisi ile, rekabet amaçlanmıştır. Rakiplerinin aksine S altmış, dokuz yıl boyunca, yalnızca birkaç makyaj operasyonu geçirmiştir. Ama S altmış dış tasarımı efsanedir. Keskin kaporta hatlarıyla çok karizmatik ve iki bin beş yılında makyajlanan S altmış'ın dış kısmında gövde rengi yan çıtalar, tamponlar, krom kaplamalar ve farlar, içinde ise orta konsol ve döşemeler yenilenmiştir. iki bin sekiz yılında son makyajını geçiren S altmış'ın ön ve arka tarafına büyük harflerle ve aralıklı olarak Volvo yazısı eklenmiştir. S altmış, birçok polis birimi tarafından, özellikle İngiltere ve Avrupa Birliği'nde kullanılmaktadır. Bunun nedeni ise, tabii ki herkesin bildiği, güvenlik ve sağlamlığı. Güvenlik, benim için önemli diyorsanız, kesinlikle S altmış deriz. S altmışlar iki bin turbo motor benzinli L P G uyumlu düz vites ve otomatik vites seçenekleri mevcuttur. S altmışlar geniş ve konforlu bir araçtır. Bagaj hacmi de bir sedan için yeterli düzeydedir. Genelde tercih edilen, otomatik vites seçenekleridir ve daha kolay satılabilir. Eğer araca zamanında, bakımları eksiksiz yaparsanız size kolay kolay masraf çıkaracak bir araç değildir. Kaporta sağlamlık konusunda, birinci sınıf diyebiliriz. Ses yalıtım konusunda, oldukça iyidir diyebiliriz. Yol tutuşu harika ve virajlarda kesinlikle güven veriyor. Opsiyon olarak, farklı seçenekler sunuyor, bütçenize göre değerlendirme yapabilirsiniz. Olumsuz yanlarına gelirsek, evet S altmışlar kolay kolay masraf çıkarmaz, ama parça konusunda gerçekten pahalı ve bulma konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Öyle ciddi kronik sorunları yoktur, ama elli altmış bin T L'ye siz de güzel bir Volvo S altmış sahibi olabilirsiniz, ama size tavsiyemiz, alırken mutlaka, iyi bir Volvo ustasına gösterin deriz. Evet arkadaşlar, son sedan aracımız, Skoda Octavia'dır. Sizde, elli altmış bin T L bütçem var ve sedan bir araba almak istiyorum diyorsanız, kesinlikle bir Skoda Octavia bakabilirsiniz. Araç gerçekten çok güzeldir, kullanan arkadaşlar bilir, Volkswagen'le aynı seviyede bir araçtır ve fiyat konusunda daha makuldur diyebiliriz. Skoda Octavia'nın, ülkemizde en çok tutulan modeli, bir nokta altı dizel ve bir nokta altı benzinli modelleridir. Manuel ve otomatik vites seçenekleri mevcuttur ama en çok tercih edilen otomatik vites seçeneğidir. Türkiye'de satılan C sınıfı sedanlar içerisinde en uygun olan araçlardan bir tanesidir diyebiliriz. Aracın iç dizaynı, konsolu falanı tartışmasız çok iyi, arka koltuk mesafesi de oldukça fazladır. Yolcuya geniş bir alan bırakmaktadır. Az yakması, konforu, yol tutuşu gibi etkenler de eklenince, bir nokta altı dizeli de, bir nokta altı benzinli otomatik olanı, hak ediyor.
Cidden verilen parayı
Jetta sınıfında olabilir ama, bariz bir şekilde Jetta arasında bence şu an bu fiyat aralığında, sedan bir araba alacak olsam, ilk ve tek tercihim olurdu diyebilirim. Marka önyargısı yüzünden, halbuki Octavia'nın mekanik aksam motor ve vesaire parçaları diğer Volkswagen modelleri ile hemen hemen aynı. Skoda Octavia vites topuzunda deri ve plastik parçada dökülme sorunu oluyor, kronik su pompası arızası veriyor, bin T L gibi bir maliyeti var, ama elli altmış bin T L aralığındaki Megane, Peugeot ya da Volvo kadar ikinci el piyasası yoktur ve fazla tutulmuyor. Bu araçlarımız arasında, bana göre, en ekonomik, en az yakan ve ikinci el piyasası, en hareketli olan araç Megane ikidir. Yakıt konusunda çok cimri ve aşırı kronik sorunları yoktur. Orta paket bir Megane alıp, gönül rahatlığıyla binebilirsiniz, ama sağlamlık olarak derseniz, Volvo S altmış üstüne araç tanımam, elli altmış bin T L aralığında, güzel bir Volvo S altmış alabilirsiniz. Lütfen, siz de bu araçlarla ilgili bilgilerinizi, yorum kısmına bırakırsanız, seviniriz. Bilgi paylaştıkça değerlidir. Lütfen, destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese saygılar ve sevgilerimizi sunarız. Bir sonraki ikinci el araç videosunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Peugeot dört